Şimdi arkadaşlar e, bu dersimizde altıncı sınıf din kültürü ikinci ünitenin konusuyla ilgili bir etkinlik çalışması yapacağız. Umarım faydalı olur. Güzel bir çalışma olacağını düşünüyorum. E, en azından e, bu ara tatilde e, altıncı sınıf din kültürü ikinci ünitenin temel konularını güzel bir şekilde öğreniriz, e, tekrar ederiz e, gibi geliyor bana. Şimdi başlayalım. Namazla ilgili aşağıdaki bilgilerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? E, sadece yaşlar tarafından yerine getirilir demiş. Hayır, İslam dininde akıllı olan, ergenlik çağına girmiş olan ve İslam dinini kabul etmiş olan bireylerin e, namaz ibadetiyle sorumlu olduğunu söylüyoruz. Yani sadece gençlere yahut sadece yaşlılara özgü bir namaz değil, kadın ya da erkek dediğimiz gibi bu üç kriteri sağladıkları takdirde günde beş vakit olarak bu namaz ibadetini yerine getirmek herkese farz olan bir ibadettir. Diyelim A şıkkı olacak. İkinci soru. Toplam beş tane soru var. Çok kısa bir etkinlik olacak. Şimdi Resulüm sana vahyedilen kitabı oku, namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan, yani her türlü çirkin yüz kızartıcı işlerden ve kötülükten alıkoyar. Bu ayetten aşağıdaki hangi ifade çıkarılamaz? Ee, peygamber namaz kılmalıdır. Namaz vaktinde kılınmalıdır. Peygamber Kur'an okumalıdır. Kötülüklerden uzak durulmalıdır. Aslında bu ayetten çıkarılması gereken en temel ilkelerden, prensiplerden bir tanesi namaz ibadeti bireyi kötülükten uzaklaştırır olacak. Bu tarz bir aslında soru kalıbı dizayn edilseymiş bence daha sağlıklı ve daha güzel olurmuş. Ama tabii ki şimdi sana vahyedilen kitabı oku derken D şıkkının çıktığını görüyoruz. Peygamber Kur'an okumalıdır. Namazı kıl derken de işte bu namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar kısmı e, kötülüklerden uzak durulması e, anlamını da bize çıkartır. Peygamber namaz kılmalıdır. İşte Resulüm sana vahyedilen kitabı oku, namazı kıl derken A şıkkı da namaz vaktinde kılınmalıdır. Evet, bu da doğru bir ifade. E, namaz ibadeti tabii ki vaktinde kılınmalıdır. Hatta namazın dışındaki şartların bir tanesi de neydi? E, vakit. Her bir namaz, yani beş vakit namaz, cuma namazı, bayram namazları, vitir namazı, teravih namazı, bunlar da kendi vakitleri içerisinde kılması gerekir. Ama ayetten bu anlamı çıkaramıyoruz. Yani cevabımız B olacak. Şimdi de üçüncü sorumuz geliyor. Aşağıdaki hadisler hangisi namazın önemiyle ilgili değildir?
A şıkkında namaz İslam dininin direğidir derken aslında İslam dininde en önemli ibadetin namaz olduğu net bir şekilde vurgulanıyor. A şıkkı evet e, namazın önemiyle ilgili. B şıkkında kulun Rabbine en yakın olduğu an secde anıdır. Tabii ki namazın en önemli parçası da secde. E, kişinin Allah'a en yakın olduğu an da bu an olduğu için yine namazın önemiyle ilgilidir diyebiliriz. Her kim bir namazı unutursa onu hatırladığında kılsın. Burada yani C şıkkındaki hadiste namaz ibadetinin öneminden değil e, bir kavramın bize öğretildiğini görüyoruz. O da ne? Kaza. Namaz ibadetiyle ilgili bilinmesi gerekli olan iki tane temel kavram var. Biri eda, biri de kaza. Eda ne demek? Namaz ibadetini kendisi için belirlenmiş olan vaktin içerisinde yapmak, yerine getirmek. Kaza ise e, diyelim ki sabah namazını kendisi için belirlenmiş olan zaman diliminin dışında kılmak demek. Aynı zamanda biz eda ve kaza kavramlarını diğer ibadetlerde kullanıyoruz. Özellikle oruç ibadetinde mesela kaza orucu ne demek? Ramazan ayında herhangi bir gerekçeyle oruç tutamayan bir kimsenin Ramazan ayının dışında tutması gerekli olan oruca kaza orucu diyoruz. Cennetin anahtarı namaz, namazın anahtarı ise abdesttir. D şıkkında da namaz ibadetinin cennete giden en önemli yol olduğu, hatta cennetin giriş anahtarı olduğunu görüyoruz. Cevap C olacak. İşa- işaretleyelim. Aa, yok, burada ee, D şıkkı demiş ama yanlış arkadaşlar. Oradaki sorun cevabı C olacak. Çünkü orada kaza kavramı anlatılmış. E, D şıkkında namaz ibadetinin öneminden bahsedilmiş. Şimdi gelelim buradaki namaz ibadetinin bir kişiye farz olması için aşağıdakilerden hangisi gerekli değildir? İlk soruda bunu cevaplamıştık. Akıllı olmak, İslam dinini kabul etmek, Müslüman olmak ve ergenlik çağına girmiş olmak. Yani cevap B şıkkı hacca gitmek tabii ki de olmayacak. Hac apayrı bir ibadettir, namaz apayrı bir ibadettir. Belli şartlara ve kurallara uygun olarak günde beş vakit yerine getirilmesi gerekli dediği için arkadaşlar tabii ki de cevabımız C şıkkı namaz olacak. Sizler sekizinci sınıfa gelince zekat ibadetini çok detaylı bir şekilde göreceksiniz. Ee, yine sadaka ibadetini sekizinci sınıfa geldiğinizde çok detaylı bir şekilde göreceksiniz. Oruç ibadetini zaten beşinci sınıfta görmüştük. Aynı zamanda buradan da altıncı sınıf öğrencilerimize bir kitap tavsiyesinde bulunmak istiyorum. E, Nartes yayınları olarak çıkarmış olduğumuz altıncı sınıf Mod Din Kültürü Soru Bankası kitabımız var arkadaşlar. Bu kitabımız yeni nesil beceri temelli sorulardan oluşmakta. Aynı zamanda M E B kitabındaki bütün kazanımları ve kavramları çocuklara öğretecek bir tarza hazırlanmıştır. Yine kitabımızın her bir sorusunun P D F çözümü bulunmaktadır. O kitabımızı sizlere tavsiye ediyorum. Hatta kitabımızın linkini e, videomuzun açıklama kısmına koyacağım. E, kitabımızı temin ederek bizlere de destek sağlarsa çok sevinirim. Bu sorunun cevabının namaz olduğunu söyleyelim.
Evet arkadaşlar, bence beş dakikada güzel bir aynı zamanda tekrar oldu diyebilirim. Ee, videonun yorumlar kısmına hocam şununla ilgili ya da bu konuyla ilgili de çalışma yapar mısın dediğinde de dediğinizde de onunla ilgili çalışma yapacağım. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok